Elektrik, hayatın her anında ve her yerinde insanlar için vazgeçilmez bir enerji kaynağı. Şehirlerimizde, fabrikalarımızda ve evlerimizde bize bu kadar yakın olan elektriği yeterince kontrol altında tutabiliyor muyuz? Elektrik tesisatlarımızda hepimizin aşina olduğu akım koruma sigortaları vardır. Akım koruma sigortaları akım dengesizliklerine karşı koruma sağlar. Tesisatlarımızda elektriğin akım faktörüne karşı önlem alınmışken, şimdiye kadar voltajla ilgili etkili bir önlem alınmamış olması şaşırtıcıdır. İşte TrimboX bu ihtiyaçtan yola çıkılarak tasarlanmıştır. TrimboX, ani voltaj yükselmelerinin şebeke ve cihazlarda oluşturacağı hasarı önlemek üzere tasarlanmış bir yüksek voltaj koruyucusudur. TrimboX, yüksek voltajın elektrik tesisatınızda ve cihazlarınızda yaratabileceği hasarların önüne geçer, cihazlarınızın ve içlerindeki elektronik kartların yanmasını engeller. Elektrik kontağından kaynaklanan yangın risklerini ortadan kaldırır. Tesisatınıza her zaman doğru voltajın ulaşmasını sağlayarak tesisat kablolarınızın ve cihazlarınızın ısınmasını, ark oluşumlarını önler ve yangın riskini ortadan kaldırır. Güç sınırı yoktur. Sisteminiz ister bir, isterse yüzlerce amper akım çeksin, Trimbox'la koruyabilirsiniz. Montajı kolaydır ve bakım gerektirmez. Trimbox'ın tasarımı standart sigorta panolarına uygun yapıdadır. Sigorta çıkışına paralel olarak bağlanan Trimbox'ın montajı sadece birkaç dakika sürer. Panonuzda bulunan kaçak akım rölesi, kontaktör, şalter gibi ekipmanlarınızla sorunsuz çalışır. TrimboX herhangi bir periyodik bakıma ya da kontrole gerek duymaz.
Tek kullanımlık değildir. Ani voltaj yükselmeleri küçük veya büyük ölçeklerde her gün yüzlerce defa meydana gelebilir. TrimboX tüm bu darbelerle uzun yıllar başa çıkar. Akım koruma sigortasını attırmaz ve çalışmalarınızı kesintiye uğramadan devam ettirir. Trafo patlaması veya yıldırım gibi aşırı yüksek voltaj oluşturan durumlardaysa TrimboX kısa devre olur, akım sigortasını attırarak tesisatınızı ve cihazlarınızı korur. Güvenlik açığını önler. Güvenlik kameraları, hırsız alarm, yangın ihbar, bariyer ve geçiş kontrol sistemlerinin olduğu yerlerde cihazların yüksek voltajdan dolayı arızalanarak devre dışı kalmasını önler ve olası tehditlere karşı ekstra koruma sağlar. Trafo patlaması ve yıldırım gibi durumlarda kısaca UPS diye adlandırılan kesintisiz güç kaynaklarının devre dışı kalmalarını önleyerek güvenlik sistemlerinin çalışır durumda kalmasını sağlar. Güvenlidir. TrimboX, yanmaz, alev almaz yapısıyla CE, LVD belgelerine sahip ISO 9001 kalite standartlarına uygun olarak üretilen son derece güvenli bir üründür. Peki TrimboX nasıl çalışır? TrimboX, yüksek voltaj anında elektriğinizi kesmeden veya topraklamaya ihtiyaç duymadan şebekeye gerekli olan voltajdan fazlasını kendi içinde tüketir. Tesisatınıza ve cihazlarınıza her zaman doğru voltaj gönderir. TrimboX bu işlemi 50 nanosaniye, yani saniyenin milyarda 50'si gibi çok kısa bir sürede gerçekleştirerek cihazların zarar görmesini kesin olarak önler. Topraklama yapan veya kontaktör gibi açma kapama sistemleri içeren pasif devrelerin bu hassasiyete sahip olması mümkün değildir. Trimbox'ın patentli tasarımında yer alan özel kimyasal kılıf, Trimbox'ı oluşturan parçaları ısınmaya karşı korur, oksijenle temasını keserek alev almasını engeller, ark oluşumuna engel olarak yangın riskini ortadan kaldırır. TrimboX, 2007'de başlayan Ar-Ge çalışmalarının sonucunda Türk mühendisleri tarafından geliştirilmiştir. Seri üretimine 2008'den itibaren başlanan TrimboX, günümüzde binlerce fabrika, iş yeri ve evde yüksek voltaj kaynaklı problemlere karşı koruma sağlamaktadır. Ürünün pratikliği, işlevselliği ve tasarımı göz önüne alındığında piyasada akla gelebilecek benzerlerinden çok daha üstün ve ekonomiktir. TrimboX, marka ve tasarım patentiyle korunmaktadır.
Trimbox, evler, işyerleri, fabrikalar ve sanayi ortamları gibi farklı kullanım alanları için monofaze ve trifaze olmak üzere iki farklı modelde üretilmektedir. Bu modeller ebat ve görünüm olarak aynı yapıdadır. Voltaj problemleri işletmelerde sıklıkla makine ve sistem arızalarına neden olur. Bu arızalar elektronik kart yanması, kalibrasyon problemleri, sistem tutarsızlıkları şeklinde karşımıza çıkarlar. Artan tamir maliyetleri, üretim kayıpları ve uzayan teslim süreleri büyük zararlara neden olur. Trimbox, yüksek voltaj kaynaklı problemleri tamamen ortadan kaldırarak fabrika, imalathane ve iş yerleri için köklü bir çözüm oluşturmaktadır. Ayrıca sürekli doğru voltajda elektrik sağlayarak elektrikli ve elektronik ürünlerinizin daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Enerji devamlılığının vazgeçilmez bir öneme sahip olduğu iletişim, bilgi işlem ve sağlık sektörleri, stratejik öneme sahip olan askeri kurum ve kuruluşlar, bankalar, kamu kurumları, okullar, oteller, alışveriş merkezleri. Kısaca elektriğin kullanıldığı her yerde Trimbox vazgeçilmez bir çözüm sunmaktadır. Trimbox'la yüksek voltaj artık bir sorun değil.